Merhaba arkadaşlar, ben Ataberk Musaoğlu. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sadece on ayda nasıl Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ni kazandığımı ve iki bin altı yüz elli altıncı olduğumu anlatacağım. Öncelikle bu videoyu çekme sebebim ne? Arkadaşlar, çoğu derece öğrencisini YouTube'da görüyorum. Kendileri gerçekten çok güzel sıralamalar elde etmiş. Ama esas problem şu ki bu öğrencilerin yüzde doksan dokuzu zaten seneye yüz T Y T altmış beş A Y T netiyle başlıyor. Mesela bir adam var. Adam Kabataş Erkek Lisesi'nde yani. Kabataş Erkek Lisesi'nden mezun. Hani en kötü ne kadar kötü bir öğrenci olabilirsin? O yüzden bence bu arkadaşlar sizin geçtiğiniz yollardan geçmediği için, hiç kötü bir öğrenci olmadığı için sizi anlayamıyorlar ve doğru tavsiyeler veremiyorlar. Bu yüzden bu videoyu çekiyorum. Hadi gelin hep birlikte benim hikayemi dinleyelim. Evet, lisenin en başına gidiyoruz. Arkadaşlar, liseye başladığımda çok büyük afallamıştım. Hiçbir dersi anlamıyordum. Çok da dersi derste dinlememe rağmen testte yapamıyordum. Özel bir okuldaydım. Biyolojiden özellikle nefret ediyordum. Bunu da söyleyeyim. İlk yazılılarımız geldi çattı. Biyoloji yazılısı. Bütün sınıfın notlarını okuyor hoca. İşte Mehmet yüz, Ali yüz, Bora yüz. Sıra bana geldiğinde hoca şunu söyledi. Ataberk, senin notunu burada söylemek istemiyorum. Arkadaşlarının önünde rencide olma. Gerçekten o gün çok üzülmüştüm. Ve gittim notumu öğrendim. elli almıştım biyoloji sınavından. Herkesin yüz aldığı bir yerde. Evet, biliyorum bazılarınız için iyi bir not. Ama herkesin yüz aldığı bir yerde ve özel bir okulda elli gerçekten kötü bir not. Başka bir anımı daha anlatmak istiyorum dokuzuncu sınıfla ilgili. Fizik hocamı severdim. Kendisiyle çok iyi anlaşıyorduk. Bana şunu söylemişti. Matematik hocamın beni sınıfın seviyesine göre çok yetersiz bulduğunu söylemişti. Gerçekten bu da beni aşırı derecede aşağı çekti ve motivasyonumu kırdı. Buradan da hocalara seslenmek istiyorum. Ya hani öyle bulsam bile paylaşma bunu abi. Kendi içinde sakla. Ne gerek var? İnsanların motivasyonunu kırmayın. Yani derece yapabilir bu insanlar. Sadece bir şeyleri yanlış yaptığı için olmuyor. Ben de fizik hocama ona karşılık on birinci sınıfı beklesin görecek demiştim. on birinci sınıfı kendime milat olarak belirlemiştim. on birinci sınıfta asılacağım dedim. dokuz ve on öyle bomboş geçti, böyle aşağılamalarla, herkesin yüz aldığı sınavlarla, elli almalarla dokuz ve on, onuncu sınıf geçti. Geldik on birinci sınıfa. Bu arada çoktan kararımı vermiştim. İktisat okumak istiyordum. Bu kararı da Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ni gördükten sonra almıştım. Onunla ilgili ayrıca bir video çekeceğim. on birinci sınıfta ilk matematik dersime girdim. Konu trigonometri. Ama daha birim çember falan işleniyor. O gün çok net hatırlıyorum. Ben dersten çıktığımda şunu söyledim. Ben hiçbir şey anlamadım. <laughs> Acaba ben gerizekalı mıyım? Kendimi sorguladım falan. Sonrasında yeterince çalışmadığımı fark ettim. O sorgulamalardan sonra istediğim sıralamayı elde etmek için neler yapmam gerektiğine baktım. Ve matematik yapmak zorundaydım. Başka bir seçeneğim yoktu. Çok net hatırlıyorum.
Günde en az yüz tane trigonometri sorusu çözüyordum sadece. Başka derslere de çalışıyordum ve bunun yanında günde sadece yüz trigonometri sorusu çözüyordum. Bu çalışmalarım bana neyi getirdi? Y K S sınavında on ikinci sınıfta çok az bakmama rağmen trigonometriyi fullledim. Yani sorun sizin veya benim gerizekalı olmam veya algımızın düşük olması değil. Az çalışmamız arkadaşlar. Çok çalıştığınız zaman yapıyorsunuz. Ben bunu kendim gözlemledim. Tabii on birinci sınıf çok çalışarak ve giderek de akademik başarım da artmaya başlamıştı artık. Bir dershanenin bursluluk sınavına girmiştim. iki yüz kişiden on beşinci olmuştum. Gerçekten benim için o güne kadar hiç karşılaşmadığım güzel bir başarıydı. Daha önce ortaokulda girdiğim dershane bursluluk sınavlarında her sınav sonrası annem gelip bana şunu söylüyordu. İşte bu sınavı da mı yapamadın? İşte şunun çocuğu bu kadar burs almış, sen sıfır burs aldın. Tabii on birinci sınıf güzel giderken birden Covid on dokuz hayatımıza girdi. Ve ben hiç ders çalışmamaya başladım. Hiç odaklanamıyordum. Hiç kendimi motive edemiyordum. Hep kendime şunu dedim. on ikinci sınıfla birlikte aynı tempodan devam edeceğim. Hatta bir tık üstüne taşıyacağım diyordum. Okyanus kırk seans matematik soru bankasını aldım. on beş Ağustos'ta başlayıp iki haftada bitirmek için. Yani bir Eylül'de bitmiş olması gerekiyordu o kitabın. Alıp çözmeye başladığımda şunu fark ettim. İstikrar ders çalışmak için çok önemlidir. Aldığımda beklediğim hızda çözemiyordum. Evet, gene kolay sorular barındırdığı için çoğunlukla yapabiliyordum. Ama hızlı çözemiyordum. Yani benim beklediğim tempomun çok altında bir başlangıçla başlamıştım on ikinci sınıfa. Ama pes etmedim. Her Allah'ın günü günde sekiz on saatlere kadar çıkan bir çalışma temposuyla devam ettim. Bu arada ben pazar gününü de boş bırakmadım. Kendimi vicdani olarak çok kötü hissediyordum pazar günü ders çalışmadığımda. Biraz da burada sistemimi anlatayım. T Y T A Y T birlikte götürdüm. Coğrafyaya hiç çalışmadım. Bence hiç gereği yok. Ve tarihe çok az çalışmıştım. Bence buradaki kritik hatalarımdan biri tarihe çok az çalışmaktı. Bu şekilde çok çalışarak senenin sonunda derece yaptım. Zaten nasıl çalıştığımla ilgili kanalımda bir sürü video bulabilirsiniz. Videonun başında da söylediğim gibi ben sizin geçtiğiniz bütün yollardan geçtiğim için size özel tavsiyeler verebiliyorum. Bu yüzden lütfen kanalıma abone olmayı ve aşağıdan like atarak beni desteklemeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.